Evet, yanımızda Hükümdar Spor takımı var. Bugün güzel bir galibiyet aldı takım. Görüşlerini alacağız şimdi.
Öncelikle iyi akşamlar. Şu mübarek ezan vakti güzel bir maç kazandık. Alay Bey'in ayaklarına sağlık. Çok centilmen bir rakip. İnşallah tam oldukları zaman bir daha tekrar maç yapacağız. Biz de eksiklik tabii. Adamlarımız yoktu. Yeni arkadaşlarımız vardı.
Sözü yeni transfere verelim.
Ee, ilk önce Alaybey City'ye, sonra da kendi takım arkadaşlarıma ayaklarına sağlık diliyorum. Ramazan'a iyi bir başlangıç yaptık. Ee, kaptanıma da teşekkür ederim. Ligin en iyi trans, e, takımına transfer olduğum için. Uğur abime de selamlar, YouTube alemine katıldı. Bol bol selamlar söylüyorum.
Tebrik ediyoruz.
Ee, iyi akşamlar. Öncelikle e, arkadaşımın da dediği gibi e, Ramazan'a iyi bir başlangıç yaptık. Takım iyiydi ama biz daha iyiydik. Herkes elinden geleni yaptı. İyi mücadele ettik. İşte önümüzdeki çarşamba gününe e, hazırlıyoruz kendimizi. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
İyi
Başarılar.
Bravo.
akşamlar.